Evet. Günaydın gençler. Bugünkü konumuz manyetik kuvvet. Üzerinden akım geçen bir tele etkiyen manyetik kuvvetin üzerinde duracağız. Şimdi daha önceki konumuzda manyetik alanı gördük. İşte şu B ile ifade edilen olaydı manyetik alan, vektörel ve sayfa düzleminden içeri doğru olan bir manyetik alana bir tel yerleştireceğiz. Burada sağ el kuralını uygulamak çok daha güzel. Yine sağ elimizi alıyoruz. Bakın şu şekilde tutuyorum. Şurası baş parmağım akımı gösterecek. Ona dik olan işaret parmağım manyetik alanı. Ona dik olan bu parmağım da kuvveti gösterecek ya da şu şekilde de tutabilirsiniz. Baş parmak, dört parmağım akım, şamar attığım taraf ne oluyor? Kuvvet olmuş oluyor. Şimdi burada da aynı şekilde yapacağız. Önemli olan kuvvet burada. Bakın şimdi baş parmak sırayla gidiyorum. Önce baş parmağı paralel tuttum akıma. Sonra işaret parmağını manyetik alana dik tuttum. Bakın ikisi de oldu. Tek tek gidiyoruz. Sonra bu. Gördüğünüz gibi kuvvet şu tarafa doğru gidiyor. Ve tele dik olacak bu kuvvet. Telin tam ortasından alacağız ve tele dik olacak ve F olacak. Şimdi bu kuvveti bulurken telin boyu da bizim için önemli. Şu telin boyuna da biz L diyelim. Şimdi burada bağıntıyı gördüğünüzde kuvvete bakıyoruz. Hemen yazacağınız iş şuradaki gördüğünüz her şeyi çarpmak. Yani formülü bileceksiniz. Bakın formülü bil şeklinde pratik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bunun birimi ne olacak? Newton olarak karşımıza çıkmış olacak. Evet. Manyetik kuvvet, tele etkiyen manyetik kuvvetin özelliği bu arkadaşlar. Burada telin boyu önemli. Bu kuvvet tele dik olacak. Manyetik kuvvetin oluşması için manyetik kuvvet T, akım, boy, yani telin boyu ya da şöyle diyelim, akım diyelim çünkü telle beraber tel de diyebiliriz. Akım, telin boyu ya da tel, manyetik alan, manyetik alan ve kuvvet dik olmak zorunda. Ve kuvvet ne olmak zorundaymış? Dik olmak zorunda. Evet. Burada olay bu gençler. FBI uygulayacağız. Sağ el kuralımız burada FBI olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada bazı özel durumlar üzerinde duracağız. Şurayı silelim. Dedik ya dik olmak zorundaydı. Eğer dik olmazsa sıkıntı yaşatacağız. Şimdi şuna bakıyoruz.
Şurada bir tane çarpım olsun. Şöyle teller var bakın. Açı veriyorum. Siz de oraya açıları yerleştirin. Şöyle bir tane telim var. Yine bir beta açım var. Bir de şöyle bir telim var. Bunların hepsinden akım geçsin. Şimdi bu tellere X, Y, Z diye yazacak olursak, şimdi dikkat edin. Bakınız. Tel ve manyetik alan dik olacak demiştik. Bakın tel manyetik alana dik. Böyle çapraz da gitse manyetik alan içeri doğru olduğu için bu teli nasıl koyarsanız koyun dik. O zaman bu açı önemli değil. Diklik var. Açı önemli değil. Bakın aynı şekilde yine manyetik alan içeri doğru. Şöyle tuttum. Bu da böyle. Bakın yine diklik var. Bak bu tele bu dik. Yine açı önemli değil. Yani kullanmayacağız formülde açıyı. Açı önemli değil. Bu zaten yine manyetik alana dik. Bu da bu şekilde. Dolayısıyla bütün tellerin boyları eşitse hepsini etki eden manyetik kuvvet Fx eşittir Fy eşittir Fz. O da eşittir formülü bil. Değil mi? Bitti. İşte bu şekilde durum karşımıza çıkmakta. Peki işin içerisine açı girerse nasıl olacak? Onun üzerinde duralım şimdi. Bakınız şu şekilde manyetik alan var sistemde. Şu şekilde bir manyetik alan var. Bakın burada tel dik manyetik alana. I akımı. Bakın tel B manyetik alanına dik. Ancak şurada dik değil. Şurada şu şekilde duruyor bakınız. Şurada bir alfa açısı var. Şimdi dik durmadığı zaman biz telin dik bileşenini alacağız. Yani şu dik bileşenini almak zorundasınız. Manyetik alana dik bileşeni almak zorundasınız. Manyetik alana dik bileşeni almak için de şöyle bir ifade yazacağız. Formülü bil dedik ya. Burada da formülü bilmelisin. Bilmelisin alfa. Formülü bilmelisin alfa diyerek olayı halletmiş olacağız. Bütün mesele bundan ibaret. Üçüncü bir özel durumumuza bakacak olursak, üçüncü özel durumumuzda ise şöyle bir ifade var. Bakın gençler, şimdi şu manyetik alanım, şu da telden geçen akım. Manyetik alanla telden geçen akım birbirine paralel olduğu müddetçe burada manyetik kuvvet sıfırdır. Aynı şekilde akım ters de gelebilir. Yönü ters de olabilir. Doğrultuları farklı. Doğrultuları aynı, yönleri farklı. Bakınız burada da yine manyetik kuvvet ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorundadır. Burada daha çok sorular bize yön olarak geliyor. Mesela şöyle bir sistemde manyetik kuvvetin yönünü bulalım.
İlk seçeneğimiz. Şimdi I akımı geliyor. Hemen manyetik kuvveti uygulayacağım gençler. FBI. Şimdi önce akım. Bakınız akım tuttu. Manyetik alan. Bu da tamam. Bakın pencereye doğru, yani şu tarafa doğru ve baş parmak deldi. O zaman burada meydana gelen manyetik kuvvetim çarpı olacak. Siz de bunu yerleştiriniz. Peki aynı şekilde tel aşağı doğru geliyorsa, akım aşağı doğruysa telde, yine aynı şekilde bakın şimdi yapmaya çalışıyorum. Baş parmak, bakın baş parmak, manyetik alan, bakın kuvvet dışarı doğru oldu. Nokta, nokta şeklinde oldu. Şimdi aşağıdaki ifadelere bakacak olursak, şöyle bir manyetik alanım var. Ben sadece bir tanesini yerleştireceğim. Şu çarpı, akım yukarı doğru. Şimdi çarpıda akım yukarı doğru gidiyorsa yine az önceki gibi yapalım. Baş parmak akım, İşaret parmağı manyetik alan içeri doğru ve bu da bu tarafa doğru. Bakın kuvvetim yine bu tarafa doğru oldu ve dik. Aynı şekilde yine akım yukarı doğru, bu sefer nokta. Şimdi nokta olduğu zaman şöyle olacak. Baş parmak manyetik alan size doğru, bakınız, ve kuvvet pencereye doğru şeklinde karşımıza çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi bu konuda daha çok bize yön soracaklar. Yönü hiçbir zaman unutmayalım gençler. Yine aşağıda iki tane telim var. Şimdi manyetik alanım şöyle, bakınız. İ akımı. Tel çarpı. Pardon, şu manyetik alan, şu da akım. Şimdi burada uygulamaya çalışalım. Bakın akım böyle. Telde manyetik alan yukarı doğru, bakın akımı tuttum. Sonra manyetik alan, sonra kuvvet. Birbirine tek tek açıyoruz. Bu da bu tele etkiyen manyetik kuvvet. Son olarak bir telimiz daha var. Bu sefer yine manyetik alan yukarı doğru nokta şeklinde bir telim var. İ akımı geçiyor. Baş parmağımı tutuyorum. Bakın yine evet size doğru baş parmak akım. Manyetik alan yukarı doğru ve kuvvet bu tarafa doğru. Böylece kuvveti de yerleştirmiş olduk. İşte gördüğünüz gibi manyetik kuvvetin tanımı bu şekilde. Yön olayı da bu şekilde karşımıza çıkmış oluyor gençler. Evet. Şimdi sorularımıza devam edelim.
Şimdi hemen birinci sorumuza bir bakalım. Çok basit bir soru. Diyor ki işte telin boyu 50 santimetre. Hemen şöyle teli de çizelim. Akım yukarı doğru 2 amper. B de böyle. Şimdi manyetik alanın yönünü hemen bulmaya çalışalım. Bakın. Baş parmak yukarı. Manyetik alan böyle. Evet, çarpı oldu. Manyetik kuvvetim çarpı. B, I, L'den yerine koyacağız. Şimdi B'nin değeri kaçmış burada? 2'ymiş. Akımın değeri de 2. Peki telin boyu 50 santimetre çocuklar. Santimetreyi mutlaka metre alacağız. Manyetik alanda santimetre kullanılmaz. 0,5. Bu da 2 Newton olarak karşımıza çıkmış oldu. İşte bu şekilde bir soru. Şimdi aşağıda bu soruyu bize güzel bir şekilde örneklemişiz. Çok güzel bir sorudur. İki tane ipe bir teli şu şekilde bağlamışız. Ve bu telden şöyle bir I akımı geçsin. Şimdi türdeş tel olduğu için tam ortasından aşağı doğru bunun ağırlığı var. Ağırlık mg idi. Evet, telden de akım böyle geçiyor. Sistemde de manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru. Ve ipler de gerilme eşit olacak türdeş tel olduğu için tam şeyden asılmış. Şöyle. Uçlardan asıldığı için ve türdeş tel olduğu için şu uzunluklar eşit olacak. Şimdi hemen telin ağırlığını bulalım. Diyor ki telin kütlesi ne kadarmış? 100 gram. 100 gramım 0,1 kilogramdır. Çarpı yer çekimi ivmesi eşittir 1 Newton. Şimdi buradan geçen manyetik kuvveti bulacağız. Şimdi dikkatlice bakalım. Yöne bakacağız. Akım telden böyle geçiyor. Manyetik alan içeri. O zaman kuvvet yukarı doğru. Bakın akım böyle. Manyetik alan içeri. Kuvvet yukarı doğru. Manyetik kuvvetim de yukarı doğru. Peki hemen hesaplayalım manyetik kuvveti verilen değerleri kullanarak. F manyetik kuvveti şuraya hesaplıyorum. 4 amper akım geçmiş. B'mizin değeri 0,2. Ve telin boyu da yine 50 santimetreymiş, 0,5. Peki buradan F'i ifade ettiğimizde 0,4 Newton çıkacak. Evet, 0,4 Newton. Şimdi kuvvetler dengesini gördük. Kuvvetler dengesinde ne demiştik? Aşağı doğru kuvvetlerin toplamı ile yukarı doğru kuvvetlerin toplamı eşit. Yani iki tane T var yukarı doğru. Eşit artı 0,4 eşittir 1 Newton. Buradan iki tane T eşittir 0,6. T başına düşen gerilme kuvveti 0,3 Newton olacak. Evet. Gördüğünüz gibi çok bu konuyla ilgili çok güzel bir soru. Dolayısıyla rahat bir şekilde çözebiliriz. Şimdi Devam edeceğiz. Kaldığımız yerden manyetik kuvvet esprisine hemen şu tahtayı hızlıca silelim. Yine çok güzel sınavda çıkabilecek basitçe bir soru. Kareli bir soru. Hemen hızlıca karesini çizelim. Şöyle. Siz de hazır zaten. Şöyle bir sorumuz var. Burada manyetik alanı şöyle vermiş B ile. Görüyorsunuz. Hepsini çizmeme gerek yok. Şimdi şöyle bir telim var. Şuradan gelmiş. Şöyle. Ve bir de şöyle gitmiş. Evet. Şu tele dikkat ediyorsunuz şimdi. Burada oluşan manyetik kuvveti istiyor. Şimdi önce manyetik alana dik mi ona bakacağız. Şurası manyetik alana dik. Peki bura dik mi? Bakıyoruz değil. Dik bileşenini alacağım. Kaç kare? 2 kare. Buranın dik bileşeni kaç? 1. Manyetik alana dik bileşeni alıyoruz. Bakın. Tel çapraz olduğu anda sadece manyetik alana dik bileşeni alacağız. O zaman F, K, L kısmına etki eden kuvveti şunu şöyle yazayım da gözüksün. F, K, L'ye etki eden manyetik kuvvet B çarpı I çarpı bakın boy 2. F, L, M'ye bakalım. Yine B, I, bakın bu boyu almıyorum. Dik bileşen alıyorum. Manyetik alanım bu ya. Manyetik alana dik bileşenim kaç bakın? 2. Yine 2L alacağım. F, M, N'ye baktığım zaman ise B çarpı I çarpı bakın bunu almıyorum. Şu dik bileşeni alacağım. Dik kuvvet 2 yani dik bileşen boy. Bu durumda ifademizi yazdık. Sıralamamız F, K, L eşittir F, L, M. Onlar büyüktür F, M, N'den şeklinde yorumumuzu yapmış olacağız. Evet, yandaki soru yine sınavlarda çok karşımıza çıkacak bir soru tipi. Hemen onun da üzerinde duralım. Şöyle bir karemiz var. Evet. Çarpı şöyle gelmiş. Burada ikinci şeklimizde de akım böyle gidiyor. Tel yukarı doğru. Evet, IY akımı geçiyor. IX akımı geçiyor. Bir de B manyetik alanımızda IZ telimiz var. Şimdi aslında az önce özel durumlarda buna değindik. Akım, manyetik alan ve tel birbirine dik olacak ya da dik bileşeni olacak. Şimdi bakın manyetik alan bu, içeri bu dik. Burada o zaman manyetik kuvvet oluşur. Buna bakıyoruz. Şu manyetik alanıma telden geçen akım dik, tel dik. O zaman bunda da oluşur. Burada ise paralel olduğu için oluşmayacak. Öyleyse sorumuzun cevabı X ve Y tellerinde oluşacak. X ve Y tellerinde manyetik kuvvet oluşacak şeklinde rahatlıkla yorumumuzu yapabileceğiz. Evet, devam edelim.
Başka sorumuz, yine konuyu bizlerle haşır neşir eden bir başka sorumuz. Evet, yine kolayca bir soru. Şurada 2i akım geçiren bir tel var. Şurada çapraz duran bir tel var. İkisinden de şundan 2i akımı geçiyor. Bundan ise I akımı geçiyor. Tellerde meydana gelen manyetik kuvvetler oranı. Hemen Fx'i yazalım. Manyetik alanımız da şu tarafa doğru gidiyor. Bakın. Şöyle gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi bu tel yine manyetik alana dik, görüyor musunuz? Öyleyse B çarpı 2i çarpı telin boyuna bakıyorum 2L. Fy'yi yazdığımda yine B tamam. Akımım I. Dikkat edin. Bu boyu alamıyorum. Neyi alacağım? Dik tel. Manyetik alana dik boyu alacağım. Yine 2. Öyleyse oranımızı yaptığımızda sonuç 2 çıkacaktır. Evet. Hemen aşağıda bir sorumuz var ki sınavlarda daha çok soru gelen bir kısım. Burada size şu yöntemi öğreteceğim. X, Y, Z sistemi verildiğinde Z gördüğünüz yere nokta koyacaksınız gençler. Şimdi bakın ben de aynı şekilde yapacağım. Bir tane tel var. Telden yukarı doğru I akımı geçiyor. Sistemde şöyle bir koordinat sistemi var. Şu Y artı, şu artı X, şu da Z. Siz artı Z'yi gördüğünüz zaman artı Z demek nokta demektir. Çünkü sayfa düzleminden dışarı doğru demektir Z ekseni. Onu gördüğünüz yere noktayı yazınca soru bitti. Yani aslında olay şu. Hani burada manyetik alanı böyle vermiş ya. Aslında sizin manyetik alanınız sayfa düzleminden dışarı doğru ve bu. Şimdi buna göre işlemimizi yapacak olursak akım böyle, dikkat edin. Akım, manyetik alan, kuvvet ne tarafa doğru oldu? Dış tarafa doğru. Yani kuvvetin bu tarafa doğru olduğu yer hangisi? Artı x'tir. Bakın bir daha anlatıyorum. Akım böyle, manyetik alan size doğru. Bakın akım, manyetik alan, kuvvet şeklinde oldu ve artı x yönüne doğru gittiğini görmüş olduk. Gençler. Evet. 2-3 sorumuz daha kaldı ve konuyu bitireceğiz bu şekilde. Şimdi bir iki sorumuz, 2-3 soru tipi kaldı. Hemen onun üzerinde duralım. Yine çok kolay bir soru. Bakın şu şekilde manyetik alan vermiş ve şu şekilde de tel var sistemde. Telde de şöyle bir alfa açısı var. Manyetik kuvvetin yönünü soruyor. Bakın yine Y var, X var ve Z var. Z demek ne demekti? Nokta. Şimdi bu tel bir kere dik değil. Önce o problemi halledeceğiz.
Bu telin dik bileşenini alacağım hemen. Telin dik bileşeni şu çocuklar. Biz bu tele göre işlem yapacağız. Bu tele göre işlem yaptığımız zaman olay bitti. Akım yukarı doğru bakın. Bileşenine göre alıyoruz dik bileşenini. Akım yukarı. Manyetik alan bu tarafa doğru, tahtayı deldim. Tahtayı deldim ne demek? Çarpı demek. Peki noktaya Z diyorsam çarpı ne olacak? Eksi Z olacak. Bu kadar. Evet. Hemen altta yine çok basitçe bir soru var. Mıknatıs sistemlerinde nasıl oluyor? Onun üzerinde biraz çalışalım. Mıknatıslarda manyetik alanın yönünü bilmezseniz bu soruları yapamazsınız. Akım yine yukarı doğru. Şimdi çocuklar mıknatıslarda manyetik alan şu S olacak. İki tane N koydum. Manyetik alan N'den S'e doğrudu. Bunun üzerinde bahsetmiştik mıknatısları anlatırken size. N'den S'e doğru gittiğine göre manyetik alanın yönünü bulduk. Şimdi işlemimize bakalım. Akım, manyetik alan, evet, tele etki eden kuvvet ne oldu? Çarpı oldu. Demek ki yönümüz neymiş? Çarpı F'miş. Yani ya da eksi Z de diyebilirsiniz. Son bir yorum sorumuz kaldı ve inşallah bitireceğiz. Bir dahaki dersimizde de tellerin birbirine uyguladığı kuvvetler üzerinde duracağız inşallah gençler. Şimdi hemen bakalım. Şöyle bir manyetik alanım var ki çok güzel bir yorum sorusudur bu. Şöyle bir telimiz var çerçeve şeklinde. Şu. Şurası L, şurası K, şurası da M. Sistemden şöyle akım geçiyor. Şimdi buradan geçen akım böyle geliyorsa buradan aşağı doğru geçecek. Buradan da bu tarafa doğru geçecek. Şimdi diyor ki telin KL kenarına manyetik kuvvet etki etmez. Bakalım manyetik alan ve KL kenarına baktığınız zaman dikkat edin birbirine paralel dik olması gerekiyordu. O zaman bir doğru. Bir doğru. İkiye bakalım. Telin LM ve MK kenarlarına etki eden manyetik kuvvetler eşit büyüklüktedir. Şimdi KM kenarı bu dik. Şu kenar dik olmadığı için bakın dik bileşenini aldığım zaman bunun dik bileşeniyle bu aynı boyda. Öyleyse kuvvetlerin büyüklüğü eşittir ama kuvvetler eşit dese yanlış olacaktı. Yön farkı var. Dolayısıyla kuvvetlerin büyüklüğü eşit, 2 de doğru. Dik bileşenlerini alarak yapacağız. 3'te de diyor ki telin KM kenarına sayfa düzleminden dik dışarı doğru. KM kenarı şurası. Akım nereye doğru gidiyor buradan? Aşağı doğru. Peki bakalım. Bakınız akım aşağı. Manyetik alan bu tarafa doğru değil mi? Ve dolayısıyla kuvvet nereye doğru oldu? Dışarı doğru oldu. Sayfa düzleminden dışarı doğru bir kuvvet etki etti. O zaman 3 de doğru. Evet. Böylece manyetik kuvvet konusunu bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde tellerin aynı yönlü zıt yönlü tellerin birbirine akım geçiren tellerin birbirine uyguladığı kuvvet ve yüklü parçacıkların manyetik alan üzerinde duracağız. Hepinize iyi günler diliyorum gençler.